Yani ulaşabilen insanlarız ama biz istediğimizi söyleyelim. Biz de değil ki çözüm arkadaşlar. Biz buraları çok geçtik. O yüzden biz bu tepkileri hak etmiyoruz. Bir şeylerin değişeceğine umudum yok. Maalesef ki bu kadar umutsuz konuşmak istemiyorum ama biz bunu Pınar'da da yaşadık, Özgecan'da da yaşadık. Yani biz burada istediğimizi söyleyelim arkadaşlar. İstediğimiz kadar konuşalım. Maalesef ki biz oraları çok geçtik. Ve şu an eğer bu katiller, bu manyak
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Setteyken aldattı. Geçtiğimiz dönemde Hakan Sabancı ile sevgili oldukları iddia edilen Aygün Aydın olay bir iddiada bulundu. Aydın yaptığı son paylaşımların birinde Sabancı'nın Hande Erçel'in setteyken kendisiyle aldattığını iddia etti. Bununla da yetinmeyen Aydın aldatmaya dair kanıtlar sundu. Evet arkadaşlar, biz de Hakan Sabancı ve Hande Erçel'in yepyeni ve güzel romantik karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz.